Sen Suriyeli misin?
Evet abi.
He, Suriyeli.
Sizin yüzünüzden iş kalmadı memlekette.
Motor ünlü mamullerde çalışıyorum ben. Günlük 50 milyon alıyorum. Sabaha kadar akşama kadar çalışıyorum.
Bütün gün sokakta top oynuyorsun.
Saat 7'de gel benimle işe git.
Benim cebimde telefon yok, bu telefon ne?
Lan sizin yüzünüzden kaç tane Türk iş bulamıyor bak.
Biz senin ülkeni bozmadık.
İş bulamıyoruz kardeşim, daha neyin davasını çalıyor? Her yer Suriyeli.
Bak bak bana bak bana. Bana bak. Bana bak. Türkler ne diyor biliyor musun? Suriyeliler.
Senin büyüğün bak, saygılı ol.
Suriyeliler Türklerden daha iyi.
Efendim ne düşünüyorsunuz Türkiye'nin genel gidişatı hakkında?
Türkiye'nin genel gidişatı hakkında ne düşünüyoruz? Her şey berbat. Hukuk olsun her şey olur.
Evet.
Hukuk gelmeyince, adalet gelmeyince hiçbir şey olmaz.
Evet.
Cebimiz boş onun için. Ekonomik, zaten hukuk olunca ekonomi de güzelleşecek. Ama şimdi hukuk yok, adalet yok.
Yargı bağımsız değil diyorsun.
Yargı hiç bağımsız değil. Ha biz yargı bağımsız olsa cebimiz dolu olur.
Evet.
Öyle değil mi? 1 kilo domates 15 lira. Bak Temmuz'dayız. Öyle bir şey olur mu burası? Türkiye'nin ya öyle bir şey var mı? Şimdi domatesin 1 lira olması gereken bir vakitte. Kim alabilir?
Hani yaz kış diyorlardı ama yine değişmedi.
Değişen Yok, değişen bir şey yok.
Mevsimle alakası yok. Peki mevcut hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Mutlaka, mutlaka.
Var mı efendim aklınıza bir isim ya da parti yakın isim?
Yani onun işte muhalefette şu anda gayet güzel gidiyor. Kılıçdaroğlu var.
Evet.
Diğer işte 6 tane bir parti var.
Biz İstanbul'da devamlı röportaj yaptığımızda Mansur Yavaş'ı çok duyuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz Mansur Yavaş hakkında?
Ben yani tercihlerim belediye başkanları değil. Herhangi bir tanesi olabilir muhalefetten de.
Evet.
Yani güzel yönetecek insanlar var memlekette.
Peki. Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Size de sorum çok kısa.
Ben de katılıyorum.
Katılıyorsunuz.
Bence bu mevcut iktidar gitmesi lazım. Yerine kim gelirse gelsin bu memleket düzelir diye inanıyorum.
Evet. Düzeltir diyorsunuz.
Düzeltir. Yeter ki düzgün adamlar gelsin yani. Yani çok siyasi olmasın. Bu vatanı, milleti, memleketi seven insanlar olsun. İnsanları düşmanlaştırmasınlar. Araya kin ve nefret tohumları ekilmesin, kutuplaşma olmasın. İnsanlar arasında güven olsun, sevgi olsun, muhabbet olsun. İşler düzelir. Yok zaten bu kutuplaşmadan kaynaklanıyor bu memleketteki bütün sıkıntılar. Bir de düşmanlık ruhundan vazgeçmek lazım. İnsanlara düşman nazarla bakmamak lazım. İnsanlar Kürt, Türk, Arap, Laz, Çerkez ayırt etmemeli. İnsana insan olarak bakmak lazım.
Peki efendim var mı aklınıza bir isim ya da partisinin yakın hissettiğiniz? Yani siz de mi Kemal Kılıçdaroğlu diyorsunuz?
Vallahi Ben Kemal Kılıçdaroğlu veya Benim için fark etmez.
fark etmiyor diyorsunuz.
Yeter ki mevcut iktidarın ve ortaklar ortadan kaybolsun yeter.
mevcut hükümet Peki teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun efendim. Size soralım. Ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında? Geçinebiliyor musunuz?
Hiçbir şekilde geçinemiyoruz yani, Allah razı olsun bizi bu hale koydular.
Evet.
Asgari ücrete zam yapıyorlar ama her şeyi de katı katına çıkartıyorlar.
Evet.
Yani hiçbir şekilde geçinemiyoruz. Benim iki tane çocuğum var, doğru düzgün ihtiyaçlarını bile alamıyorum. Çarşıya çıkarsak ayda yılda bir yani öyle. O da binde bir. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz.
Çocuklarınız için kaygılarınız var mı? Onların geleceği için.
Tabii ki de var yani. Tabii ki de yani hiçbir şekilde bir birikim yapamıyoruz. Evin geçimini zor şekilde yapıyoruz yani. Şu an nasıl büyüteceğim onu bile düşünüyorum. İki tane çocuğum var yani. Hiçbir şekilde bir birikim falan hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz.
Evet.
Böyle.
Peki daha önce AK Parti'ye oy verdik mi?
Verdik evet.
Pişman mıyız?
Valla şu an bir şey söylemek istemiyorum ama fikirlerim, düşüncelerim değişti diyebilirim yani.
Şimdi kim var aklınıza?
Şu an aklımdaki bende kalsın. <laughs> Söylemek istemiyorum.
Yarın bir seçim olsa. Ama mevcut hükümet değil anladığım kadarıyla. Artık pişmansınız.
Yani bilmiyorum. Allah büyük, kime vereceğimiz bizde kalsın.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Abi Suriyeliler geliyor burada, beleşe oturuyorlar, beleşe şey yapıyorlar.
Buyurun.
Gelmiş bir de burada Türkiye'yi düşürmeye çalışıyorlar yani. Anlamıyorum onlar. Zaten ekonomi uçmuş. Yani bir yağ olmuş 300 lira.
Bazıları çok iyi diyor ekonomi.
Efendim?
Bazıları ekonomi çok iyi diyor. Bazı vatandaşlar.
Ya yok neresi ya, millet üstüne düştü. Paket alacak para yok. 30 lira olmuş bir paket.
Evet.
Ekonomi iyi değil yani.
Evet.
Yani o bir şey demek istemiyorum.
Genç olarak yani kaygıların var mı? Gelecek kaygı.
Evet, şu anda zaten ben çalışıyorum akşama kadar.
Ne iş yapıyorsun?
Asansörcüde çalışıyorum.
Asansörcülük yapıyorsun.
Haftalık 500 lira alıyorum. Şu halime aynen.
Haftalık 500 alıyorsun. Ayda 2000.
Aynen ayda 2000. Zaten benim bisikletim 4000.
E bak Suriyeli vatandaş az önce dedi ki ben dedi soğan yüklüyordum dedi.
Onların taksiti oluyor.
500-600 lira 1000 lira günlük kazanıyordum dedi.
Abi onlar kazanıyor.
Ben de çalışıyorum. Senin gibi ben de çalışıyorum.
Bir dakika, sen nerede çalışıyorsun?
Sen nerede çalışıyorsun?
Pastanede çalışıyorum.
Lan ben seninle aynı mahallede oturuyorum bir dakika.
Ekvator ünlü mamullerde çalışıyorum ben.
Ben seninle aynı mahallede oturuyorum.
Günlük 50 milyon alıyorum.
Bütün gün sokakta top oynuyorsun.
Sabaha kadar akşama kadar çalışıyorum.
Bütün gün sokakta top oynuyorsun.
He, oynuyor.
Saat 7'de gel benimle işe git.
Görüyorum ben seni. Ben görüyorum seni.
Saat 7'de gel işe git.
Lan ben de çalışıyorum.
Sen saat 7'de işe mi gidiyorsun?
Abi bir şey almaya gidin, bir şey olabilir.
Evet abi, ben saat 7'de işe gidiyorum.
Ben de çalışıyorum.
Bak çalışıyorum mahalleden tanıyorum her gün top oynuyor diyor.
Saat abi yalan.
Sen ne kadar kazanıyorsun söyle.
Abi top oynuyor.
50 milyon kazanayım.
Akşam full
Günlük mü
İstersen
akşam dışarıda.
kazanıyorsun?
evet istersen.
Lan benim günlük kazandığım para 35 lira. Sizin yüzünüzden biz iş bulamıyoruz.
Lan sen Suriyeli misin?
Kendi memleketimizde.
İş çalış, iş
Evet abi.
He Suriyeli.
çalış paranı kazan.
Ha, Suriyeliymiş bu.
İş bul.
Bir tane iş var, iş çalış.
Tamam sen git.
Suriyeli.
İş bul çalışalım.
Git iş bul.
İş bul çalışalım.
Bir sürü Türkler var.
Lan sizin yüzünüzden iş kalmadı memlekette.
Lan senin yüzünden iş kalmadı. <laughs> Geliyorsun berberde çalışıyorsun.
Lan senin baban zaten otogaleride çalışıyor.
Meslek olacaksın.
Ben görüyorum. Sen ne çalışma yalan atıyorsun bana.
Vallahi ben çalışıyorum.
Yani baban otogaleride çalışıyor.
Gel iş yerime gidek. Gel iş yerime gidek.
Sizin kapıda 2018 model Hyundai araba var lan, ben görmüyor musun sanıyorsun?
Lan gel iş yerime gidek.
Bizim
Bizim mi?
Araba mı?
kapıda Tofaş var bak, ben bu telefonu 2 senedir kullanıyorum.
Ne arabası ya? Çocuk ekmek
Bizim mi?
Evet lan, ben görmüyor musun sanıyorsun?
parasının peşinde, sen araba diyor.
Lan bağırmasana.
Ha, kullandığım telefon bak 2,5 yıl önce bak çakma lan bu çakma.
Tam kullandığın telefon ben ne kullanıyorum? Ben hiçbir şey kullanmıyorum senin gibi.
1500 aldım. Lan sen üstündeki tişörtü almışsındır 2 ay
Oğlum beleşe
Ben
önce.
giyiniyorsunuz, beleşe yiyorsunuz, beleşe içiyorsunuz.
iş bulamıyorum tamam mı?
Gelmiş burada laf söylüyorsunuz ya.
Benim cebimde telefon yok, bu telefon ne?
Lan sizin giydiğiniz şeylere bakın, bir de benim giydiğim.
Tamam. Bu ne?
Sen parayla
Telefon adamda diyor kocaman telefon var.
Lan ben bunu 2,5 yıldır kullanıyorum.
Al.
sen gidiyorsun paralı okula gidiyorsun, biz
He, 2,5 yıl. 2,5 yıl
Telefon bir
bedava okula
neydi?
Lan ne paralı
gidiyoruz.
temel ihtiyaç kardeşim.
okulu?
Telefon temel ihtiyaç kardeşim.
Temel ihtiyaç o. Olacak tabii.
Lan ne paralı okulu?
Almasın mı adam genç?
Benim attım var, telefon kırıldı alamadım ha.
He? Tamam. Ben de çalışıyorum.
Sen
Çalışıyorum ha.
Sen gidiyorsun.
ne paralı okulundan bahsediyorsun?
Çalış.
Bak ben iyi geçiniyorum, sen çalışmıyorsun.
Herkes çalışıyor. Sen mi çalışıyorsun sadece?
He?
Herkes
Siz de
Lan
çalışıyor.
çalışın.
Biz de
Sen gidiyorsun
O kadar
çalışıyoruz.
meslek arıyorsun.
kendine güveniyorsan git çalış.
Ben gidiyorum meslek öğreniyorum. Ben senin
he.
Tek tek konuşalım.
gibiyim.
Lan ben kuaförde çalışıyorum, günlük 35 alıyorum.
Ama
Ben meslek öğrenmiyor mu?
Kardeşim biz 100 kilo kaldırıyoruz ha.
bugünle beraber 2 sene oldu.
Ne 100 kilo?
Ben
Ben saat 9'dan
Motor kaç kilo
şimdi usta.
akşam 9'a kadar ebem
sen biliyor musun?
Ben şimdi ustayım.
sikiliyor orada.
Sen okul açılınca yine mesleğine gidiyorsun ama ben okul açıldığında gitmiyorum.
E Lan ben Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bizden sınav başına 2 TL alıyorlar.
2 TL. Bizden ne alıyorlar?
Abi ben şimdi
Lan sen okumuyorsun, sen okumuyorsun.
Sınavda para alıyorlar. Nasıl almıyorlar?
Lan sen neyin sınavı nedir girdin? Sen daha kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın sen?
13 yaşındayım abi.
Lan 13 yaşındasın?
13 yaşındasın.
Atatürk Ortaokulu'nda para alıyorlar.
He.
Ben biliyorum.
Lan ben de Anadolu Lisesi'nde okuyorum
Ben 13.
Şöyle yanıma gel.
Atatürk'ün.
Yanıma. Şöyle gelsene.
Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Gelsene sen.
Ben oradan para mı alıyorum? Ben oraya para veriyorum.
Tamam.
Sen nasıl 13 yaşındasın? Sen daha
Abi
Ben meslek lisesinde mi
küçük gözüküyorsun.
ben 13 yaşındayım.
okuyorum sandım?
Ama
Abi 5. sınıfa gidiyor. Allah'ıma yalan söylüyor bu ya.
Tamam.
7'ye geçtim. 7'ye geçtim.
Aynen 7'ye geçtin, 13 yaşındasın sen. Lan ben de 10'a geçtim, 15 yaşındayım.
Vallahi diyorum.
Bu nasıl oluyor hesap?
Bilmiyorum, sen küçük sayılıyorsun.
Sen yani günlük
Ben küçülüyorum zaten.
Sen boya mı
50 mi kazanıyorsun?
Evet abi ben saat 7'de gidiyorum işe.
Günlük 50 kazanıyorum diyor.
Saat 7'de geliyorum eve.
Allah için bak bir dakika.
Bazı iş çok oluyor. Saat
Sen bak benim
Kaç kardeşsiniz
10'da 11.
50 TL bak.
siz?
Abi ben iki kardeşiz biz abi.
Kaç kardeşim var? İki kardeş.
Evet biz.
Burada doğdun herhalde.
Sen bak sen
Yok abi ben Suriye'de doğdum.
Suriye'de mi doğdun?
Evet.
Ne zaman geldin buraya?
benim 50 TL kazanacağım bir iş bul burada, tamam.
Abi ülkemiz bu iki biz Suriye bozulmadı buraya gelmeyecekti. Senin ülken bozan kardeşim gel diyeceğiz bizim ülkemiz.
Lan bizim ülkeyi bozan sizsiniz zaten.
Biraz gelin böyle, gelin bu tarafa.
Biz sizin ülkenizi bozmadık.
Lan sizin yüzünüzden kaç tane Türk iş bulamıyor bak.
Biz senin ülkeni bozmadık.
sizin yüzünüzden iş bulamıyoruz kardeşim.
Bak ben Türk'üm bak ben.
Daha neyin davasını çalıyor? Her yer Suriyeli.
Bas.
Çarşıya bak, her yer Suriyeli.
Ama bazı Türkler öyle demiyor.
Gelmiş.
Niye?
Ne?
Niye?
He, öyle demiyor. Diyorlar ki bak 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 bana bak bana bana bak bana bak.
İş yok lan, iş iş. Bizim ülkemiz. Elleme lan.
Bazı
O elini indir.
Türkler ne diyor
Türkler öyle demiyor.
Dur
biliyor musun?
Ne diyor?
öyle el müdahalesi yapma.
O elini indir bir.
Suriyeliler Türklerden daha iyi çalışıyor.
O senin büyüğün bak, saygılı olsun.
Bak abi.
Suriyeliler Türklerden daha iyi çalışıyor. He.
He?
He.
Ne oldu?
Bak ben Türk'üm, 15 yaşındayım.
Aa, şimdi bu şu
Niye bizim?
Bak.
Türkler diyor Suriyeliler sizden iyi çalışıyor.
şeyci kebapçı Suriyeli
Ne? Ben
He.
çalıştırıyor niye?
Kim daha iyi çalışıyor?
Çünkü daha sizden iyi çalışıyor.
Yürü git lan.
Abi şimdi git bir bakkala
Sizden iyi
bizden iyi çalışıyorum.
de Suriyeli Türk'ten
çalışıyor.
Bir dakika lan.
daha güzel çalışıyor.
Sen gidiyorsan öyle oluyorsan ben öyle bokla
Kimler daha güzel çalışıyor?
Ben abi işe giriyorum direkt alıyor beni.
geliyorum abi. Hayırdır?
Ya.
Sen benden iyi mi çalışıyorsun?
Çünkü ben iyi çalışıyorum.
He ben senden iyi çalışıyorum.
Ekmek paranın peşindeyim.
Nerede çalışıyorsun?
Çünkü sen berber çalışıyorsun, ben pastane çalışıyorum. Ekvator ünlü mamulleri.
Sen pastanede ne yapıyorsun söyle.
Yunus Usta.
Sen pastanede ne yapıyorsun?
Ben asansörcüde çalışıyorum.
Dur, dur. El kol oynatma.
7/24 yağın içinde geziyorum.
El kol oynatma.
Ben
Ben
Öyle yapma, öyle yapma, böyle atar
7/24 yağın içindeyim.
Sen pastanede ne yapıyorsun?
gider yok.
Sen pastanede ne yapıyorsun?
Öyle yok.
yerleri yıkıyorum bak.
Bak yaşın küçük, büyük bak, şey yapma öyle, yanlış yapma.
Yerleri yıkıyorum. Hazırlık yapıyorum.
Hazırlık.
Onlar da çalışıyor ama bizim Türkler de çalışıyor.
Tamam abi, çalışıyor,
Abi bak ben
Sen öyle bir konuşuyorsun bak, sen ayrıştırıyorsun.
başım gözüm.
Abi.
Biz Suriyeliler güzel çalışıyor
Başım gözüm üstüne.
Abi.
diyorsun, onlar çalışıyor. Öyle olmaz.
Abi.
Abi başım gözüm üstüne.
Abi bak ben
Tamam siz de
Ama
abi.
güzel çalışırsınız. Tamam o ayrı bir şey.
bu arkadaş gelsin.
Abi.
Bu arkadaş gelsin bana desin sen çalışmıyorsun, babanın elinde Passat var.
Abi.
Ben ekmek parası alıyorum eve, bu diyor babanın altında Passat var. Senin altında araba var, bizim altımızda araba yok.
Abi lan benim altımdaki araba 6000 lira bak. Altımdaki araba 6000 lira.
Benim hiç araba yok.
Lan baban Atagoylar'da çalışıyor her gün.
Yok.
Sizin kapıya daha geçen Mercedes geldi.
Babası şimdi manavda. Şimdi manavda babam.
Lan bak ben 15 yaşındayım. Sabah 9 akşam 7 çalışıyorum bak. 25-30 tane tıraş yapıyorum. Benim günlük aldığım para 35 lira bir şey.
Ona kadar gel. Ben saat 7'ye gidiyorum. Sabah saat fırında da çalıştım. Fırında saat 6 sabah gidiyordum.
Tamam.
Lan siz çalışıyorsunuz diye biz iş bulamıyoruz.
Tamam. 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 Haydi bakalım şey yapmayalım. Güzelce bitirdik.